Merhabalar, ben Kaan Göktaş. Kotor'daki sesiniz Kaan Göktaş'la Gündem programının sekiz Şubat Cumartesi günkü nüshasında beraberiz efendim. Ee, siyaset gündemi, ilçede siyaset gündemi çok yoğun olduğu için böyle normalde kendi günüm değil cumartesi günleri program yapmak, e, benim cumartesi günleri programım yok. Ancak siyaset gündemi çok yoğun. E, cumaları, pazartesileri siya-, spor konuşuyoruz. Hafta içi de konuk almaya çalışıyorum. Dolayısıyla hani dedim böyle bir hafta içi, şey hafta sonu şöyle güzel bir sohbet edelim. Bir yarım saat sohbet edelim. Bir saniye ben de hemen şuradan yorumlarımı açayım. Evet, e, bu hafta siyaset gündemi gerçekten e, hem hareketli bir meclis vardı. Gerçi geçen çarşamba da pazartesi meclisini değerlendiren bir program yaptık. Pazartesi meclisindeki tartışmaları o gün konuştuk. Ancak Cuma meclisi beklediğimizden daha hareketli, daha kavgalı, tartışmalı geçti. Biliyorsunuz ilginç olaylar oldu. Onu konuşacağız. Haftaya neyle başladık? Değirmenköy'deki Akman Kreşi'nin inşaatının durduğu iddiasıyla başladık. Bir müptezel vatandaşın bir paylaşımıyla aslında olay hani büyüdü, öyle diyeyim size. Çok da büyütülecek biri değil aslında ama ya biraz da ben şey yaptım, hani olayı civcivlettirdim. Değirmenköy'deki Akman Kreşi durdu mu? Şimdi soru bu. Değirmenköy'deki Akman Kreşi durdu mu? Hayır, durmadı. Çalışmalar devam ediyor. Ne durdu? Bağışçının kendi çalışmaları durdu. Şimdi olay şöyle. Bağışçı belediyenin altyapıyı yapmadığı iddiasıyla inşaatı durduruyor. Kaba inşaat halinde binayı durduruyor ve bırakıyor bu şekilde. Bir yandan ancak Silivri Belediyesi peyzaj çalışmalarına devam ediyor. Peyzaj çalışmaları devam ediliyor. Çevre düzenleme çalışmaları devam ediyor. Altyapı çalışmalarıyla da ilgili programa alınmış, altyapı yapılacak. Bağışçıysa illa yok, illa altyapıyı yapın ondan sonra ben e, sözümü tutacağım, devam edeceğim diyor. Burada bağışçı aslında sözünü tutmuyor. Burada bir şey oyunu var, ayak oyunu var. Onun da sebebini anlatacağım birazdan. E, binaya bakıyoruz. Şimdi paylaşılan fotoğraflara bakıyoruz. Sadece kabası bitmiş. Ya altyapıyla mesela e, binanın dış e, izolasyonunun, işte e, sıvasının, dış boyasının, dış cephesinin mesela ne alakası var? Niye altyapıyı bekliyorsun dış cepheyi yapmak için? Ondan sonra bakıyoruz işte pencereler takılmamış, pimapenler, pencereler, kapılar takılmamış. E, neden bunlar için altyapıyı bekliyorsun? Yani altyapı dediği de kanalizasyon giderleri. Şimdi tuvaletin kanalizasyon gideriyle dış cephenin, e, ne bileyim pencerenin, kapının, içerideki ince teşrifatın, bunların ne alakası var? Yani iç boyayı yapamıyor musun? Dış boyayı yapamıyor musun? Pencereleri, kapıları takamıyor musun? Hayır.
Bağışçı neden aslında inşaatı durdurdu? Tamamen siyasi bir ayak oyunu söz konusu. Burada siyasi bir ayak oyunu söz konusu. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bu e, mahalle başkanlarının görevden alınması, verilmesi vesaire falan filan bağışçının da e, Bora Başkan'a ve e, işte belediye yönetimine buradan gönül koyan, kızan insanlarla yakınlığı var. Ha öyle mi, vay mı siz e, görevden aldınız işte falan filan diye böyle bir siyasi ayak oyunu. Bağışçı da diyor ki ben devam etmiyorum. İşte ayak sürüyor, kanalizasyon yapılsın diyor, altyapı yapılsın diyor falan filan. Ondan sonra fotoğrafını çekiyorlar. İşte Değirmenköy'deki Akman Kreşi durdu. Değirmenköy'deki Akman Kreşi durmadı. Değirmenköy'deki Akman Kreşi'nde belediye peyzaj ve diğer çalışmaları yapıyor. Altyapı denilen kanalizasyon bağlantısı Fen İşleri'nin programında yapılacak. Ancak bağışçı kendi inşaatını, kendi yükümlülüğünü durdurdu. Pimapenleri takmamış, dış cepheyi yapmamış, kapıları takmamış, e, inşaatı kaba haliyle getirmiş, dört duvar bir çatı üstüne o şekilde bırakmış. Yani Akman Kreşi eğer durdu diyorlarsa bağışçının çalışmaları durdu. Silivri Belediyesi'nin çalışmaları son hızıyla devam ediyor. Kaldı ki hafta içi işte bu olayı ben e, yansıttığımda hemen e, Bora Başkan dönüş yaptı. Peyzaj çalışmalarının devam ettiğine dair fotoğrafları gönderdi. Son durumla ilgili bilgi gönderdi ve şöyle bir ifade kullandı. Paylaşabilir miyim diye sordum Bora Başkan'a. İzin verdiği için paylaşıyorum. Normalde ikili konuşmamız hani paylaşmak doğru olmaz ama izin verdi. Bora Başkan şunu diyor. Bağışçı ile ilgili sorun var. Ee, az önce bahsettiğim bu siyasi ayak oyunları. Bağışçı ile ilgili sorun var. Yapmazsa, yükümlülüğünü yerine getirmezse biz sözleşmedeki işte müeyyideleri uygulayacağız ve Silivri Belediyesi olarak İnşaatı biz tamamlayacağız, biz devam ettireceğiz. Yani Değirmenköy'deki Akman Kreşi mevzusu bundan ibaret. Özetleyeyim yeni izlemeye başlayanlar için. Bağışçı olan e, Akman ailesi siyasi ayak oyunlarıyla belli siyasi sebeplerden dolayı, ki ne olduğunu zaten herkes biliyor, İnşaatın kendi yükümlülüğünü durdurdular. Sadece bir dört duvar cephe yaptılar, üstüne bir çatı, dış cephe yok, e, pencereler yok, kapı yok, iç teşrifat yok. Neymiş efendim? Belediye altyapıyı, altyapı dediğinde kanalizasyon bağlantısını yapmadığı için bunları yapamıyormuş. Birbiriyle hiç alakası şeyler. Yani klozet e, kanalizasyona bağlı değilse sen dış cepheyi yapamıyor musun? İzolasyonunu, dış cephenin boyasını, pimapen takamıyor musun pencerelere? Kapı takamıyor musun içeri? İçerisinin boyasını, diğer odaların boyasını bilmem nesini yapamıyor musun? Elbette e, burada bir ayak oyunu, bir algı operasyonu söz konusu. Tekrar ediyorum, Bora Başkan'ın da söylediği bağışçı ile ilgili bir problemimiz var. Bağışçı bir e, sıkıntı yarattı. Eğer sözünü tutmazsa biz sözleşmeyle ilgili yükümlülükleri yerine e, getirilmesini sağlayacağız ve belediye olarak kendimiz tamamlayacağız. Bu da Bora Başkan'ın konuyla ilgili açıklaması.
Şimdi benzer bir şekilde kültür merkezi olayına gelelim. Kültür merkezi olayında da biliyorsunuz Volkan Yılmaz iki defa ihale edildi, iptal oldu ihaleler. Kimse talip çıkmadı, yaptıracak kimseyi bulamadılar. Seçim üstü paldır küldür bir ihale yapıldı. Göstermelik hemen işte temeli atıldı vesaire. yüzde beşi yüzde onunu yaparak seçimde yenilince kültür merkezi böyle kaldı. Elbette kurumlarda devamlılık esastır ve elbette Silivri'nin bir kültür merkezi ihtiyacı var. Çok büyük bir ihtiyaç. Ya bugüne kadar yapılmadığı hata, yapılmadığı problem. Özcan Işıklar döneminde dahil olmak üzere. Özcan Işıklar döneminde, Hüseyin Turan döneminde, Volkan Yılmaz döneminde yirmi senedir. E, hadi Selam Değirmenci dönemlerini Silivri o zaman küçüktü müçüktü diye e, geçelim ama Hüseyin Turan'la beraber Silivri büyümeye başladı. İşte o cezaeviyle beraber, e, doğalgazın gelmesiyle beraber falan, İGDAŞ'ın gelmesiyle beraber. O zamandan bu yana beş sene Hüseyin Turan, on sene Özcan Işıklar. Şimdi Özcan Işıklar canım ciğerim, e, abim babam yerine yarı babam sayılır. Ya ama göz var, izan var. Şimdi doğruyu söylemek zorundayız. Özcan Işıklar dönemi, beş senede üstüne Volkan Yılmaz dönemi, yirmi sene Silivri'ye kültür merkezi yapılmamış. Yapılması şart, bir elzem. Silivri Belediyesi inşaatı yüzde beş, yüzde on temel aşamasından aldı. dokuz ayda tamamlandı. E, yapımının tamam yüzde seksenlik bir kısmı bitti. Şimdi kaldı iç şey. Bunu da denildi ki Silivri İ B B'ye yaptırırız. İ B B yapsın. İ B B de Silivri'de İ B B'nin de bir kültür merkezine ihtiyacı var. Şimdi İ B B'nin Silivri'de iş kuru yok mu kardeşim? Var. İşte ne bileyim kariyer istihdam ofisi bilmem nesi, şusu busu, jimnastiki, işte ne o e, spor şeysi, İSMEK. İSMEK'i, kültür şeyleri falan yok mu yani? Var. Silivri'ye sadece Silivri Belediyesi mi hizmet ediyor? Hayır, İ B B de Silivri'ye hizmet ediyor. İ B B'nin de Silivri'de en basitinden İSMEK'leri var işte. Ne bileyim işte e, mahalle evleri var, bilmem neleri var, şunları bunları var. Dolayısıyla e, İ B B'nin de bir yere ihtiyacı var. İ B B de dedi ki işte iki katı biz kullanalım, iki katı siz kullanın. Bu şekilde e, hem binadan e, tasarruf edelim, hem işte e, ortak kullanalım. Bu şekilde güzel bir e, kompleks olsun burası. Ki İ B B'nin kültür çalışmaları da öyle az buz değil. Yani adamlar sergiler yapıyorlar, işte konferanslar düzenleniyor, paneller düzenleniyor, söyleşiler bilmem neler. İçine bir İstanbul kitapçısı belki konulacak. Belki dediğime bakmayın, ben belki diyorum. İşte içine bir İstanbul kitapçısı konulacak vesaire vesaire. Gayet güzel bir tesis olacak burası. Bunda bir kötülük var mı? Yani İ B B mesela kültür merkezinin alt katını aldı.
Ne yapacak oraya? Kasap dükkanı mı açacak? Manav mı açacak? Ne yapacak oraya? Şey mi yapacak? Ne bileyim işte oto tamircisi mi açacak kültür merkezinde? Ne amaçla kullanacakmış? Ne amaçla kullanacağı sözleşmede yazmıyormuş. E ne yapacak Ekrem İmamoğlu? Gelecek orada halay çekecek tek başına, kapatacak her tarafı. Diyecek ki kardeşim ben burayı vermiyorum size, ben aldım, hop. Ya böyle bir şey söz konusu ya ne, ne için kullanacağı ya kültür merkezinin ne için kullanılacağı sözleşmede yazmıyormuş. Allah Allah. Lan kültür merkezi adı üstünde ne için kullanılabilir? Ya böyle saçma bir bahaneden dolayı AK Partililer ne yaptılar? Ee, işte orada biraz da pazartesi gününün intikamını almaya, bir siyasi şova çevirmeye kalktılar. İşte yok özür dilenecek, yok geri adım atılacak falan filan söylentileriyle e, e, gördüler şeylerini, e, özürlerini. <laughs> Şimdi yine e, kızmasınlar. Orada e, tam da Celalettin Bey bana laf çakmak üzereydi. İşte şimdi bazı basın şöyle yazacak, bazı basın böyle yazacak diye. Ben aldım üstüme, aldım kabul ettim efendim. Selamlar gönderiyorum kendisine de. E, e, gördüler. Şimdi burada Bora Başkan bana göre partiyi bilmem neyi şunu bunu bir kenara bırakın. yüzde yüz haklı. Yani M H P dönemine gelelim. Şimdi Volkan Yılmaz havuzu yaptırmak için işte Gençlik Spor Bakanları'yla şey yapıyor, sözleşme yapıyor, bir protokol yapıyor. Gençlik Spor Bakanlığı demiyor mu burada? Ya işte kardeşim yani biz de ara sıra burada ne bileyim düzenleyebiliriz. Burayı kullanın, biz de kullanabiliriz. Ya hayır mı diyeceksin? Ne için kullanacaksın mı diyeceksin mesela yüzme havuzunu. Ne için kullanacaksın? Parti vereceğim. Yani böyle bir soru kendi zamanlarında sormuyorlar. Ee, bu tarafta işte kültür merkezini İ B B ne için kullanacakmış? İçeriye pazar açılacak, kasap dükkanı açılacak içeriye. Kültür merkezi ne için kullanılabilir ya? Böyle saçma bir soru üzerinden bir tartışma çıkartmaya çalıştılar. E işte neden karşılıksız yapmıyormuş? Çünkü İ B B'nin de Silivri'de bir tesise ihtiyacı var. İ B B'nin Silivri'de işte kültürel faaliyetleri, ne bileyim İstanbul Kitapçısı için, kendi sergi çalışmaları, işte ne bileyim sergileri, panelleri, konferansları, kendi kültürel etkinlikleri için de bir yere ihtiyaç var. Şimdi bir binada İ B B'yi yapalım. Ya devletin, sizin bizim cebimizden çıkan, vergilerimizle çıkan paralar bunlar. Bir bina dediğin nereden baksan beş yüz milyon, altı yüz milyona sadece içi mal oluyor. bir milyar, iki milyar paralardan bahsediyoruz ya. Kolay mı öyle her yere bina yapalım? Kaldı ki her yere bina yapmak da sürdürülebilir bir şey değil. Yani bizim artık binaya ihtiyacımız yok. Bütün İstanbul için konuşuyorum. Yeter, her yer bina, her yer. En ufak bir boşluğa bina konduralım. Şunun binasını da yapalım, bunun binasını da yapalım. Ya artık biraz daha ekonomik, biraz daha hani işlevsel binalar yapmak zorundayız. Bu yapılırken işte İ B B bu binayı niye kullanacakmış? Kullanmasın. Hayır efendim, onun yerine işte İ B B karşılıksız yapsın ve karşılıksız yapsın. Tamam, karşılıksız yapabilir. Ama bu sefer İ B B kendine de bir bina yapmak zorunda kalacak. Yani böyle bir lüks, böyle bu ekonomide, bu fakirlikte, halkın vergileriyle böyle bir lüksü kimsenin yok. Var işte dört katlı, beş katlı gayet güzel bir binamız. İki katını İ B B kullanacak. İki katını Silivri Belediyesi kullanacak. İ B B niye kullanacak? Yani kültür merkezini İ B B niye kullanacak diye sormak, eğer soran kişi aptal değilse, ki olmadıklarına inanıyorum, art niyetli bir sorudur. Bu çıkan tartışma tamamen art niyetli bir tartışmadır. Kültür merkezi Silivri'nin en büyük ihtiyacı. Bununla ilgili ayak diretmek, ayak sürmek, çeşitli bahanelere sığınmak, bunlar Silivri'ye ihanettir. A K P ve M H P grubu tamamen siyasi hırslarından dolayı Silivri'ye ihanette bulundular. Şimdi bir şey daha var orada meclis konuşmasında, dün de yazdım aslında, çok dikkatimi çekti. Şimdi Sayın Celalettin Bey konuşurken diyor ki ileride İ B B ile Silivri Belediyesi farklı partilerden olursa ne olacak? Şimdi burada iki problem var. Bir, zihniyete bakın. Farklı partilerden olursa illa kavga çıkmak zorunda, illa birbirleriyle didişmek zorundalar. İşte ne bileyim, büyükşehir belediyeye iş yaptırmayacak, belediye büyükşehire e, taş koyacak, engel olacak falan filan. Kafa hep buna çalışıyor. Çünkü niye? Yıllarca böyle çalıştılar. Yıllarca böyle belediyecilik yaptılar. Bunların belediyecilik, bunların siyaset anlayışı benden olmayan yaşamasın, benden olmayan nefes almasın, benden olmayana yağmurlu havada su yok kardeşim, benden sen eğer sana bütün imkanları sererim. Ee, buradaki bir zihniyet, yani işte İ B B ile Silivri Belediyesi farklı partilerde olsa ne olacak? Ne olacak? Devam edecek. Yani hizmette, devlet kurumlarında, parti, marti bilmem ne, bizim zihniyetimizde böyle bir şey yok. Bunların kafa ona çalışıyor. İkinci, bu daha komik. Şimdi diyor ki ileride İ B B ile Silivri Belediyesi farklı partilerden olursa, bakın dikkat edin, farklı. Yani işte senaryo ne burada? Seçim olur. İ B B e, AK Parti'ye geçer. İşte ne bileyim Silivri Belediyesi C H P'de kalır. Ya da tam tersi. İkisine de Allah korusun tabii de. Buna daha çok Allah korusun. Silivri Belediyesi işte A K P'ye, M H P'ye geçer. İ B B C H P'de kalır. Adamların vizyonları öyle bir, bu en son yerel seçim yenilgisinde, en son bu yerel seçim e, hezimetinde, doğru kelime hezimetinde, öyle bir hayal kırıklığına, öyle bir vizyonsuzluğa e, mağlup olmuşlar ki İki belediyenin de aynı partiden olacağına, iki belediyeyi birden kazanacaklarına kendileri de inanmıyorlar. Farklı partilerde olsa. Şunu diyemiyor mesela. İleride biz işte Silivri Belediyesi'ni de alacağız, İ B B'yi de alacağız. Sorun değil, fark etmez. Siz İ B B'yi verin iki katı. Biz zaten iki belediyeyi de alacağız. Zaten bizden olacak diyemiyor mesela. İki belediyenin diyor farklı partilerden olursa ya Silivri Belediyesi'ni kazanacaklarına inanmıyorlar. Kuvvetle muhtemel bu. Ya İ B B'yi kazanacaklarına inanamıyorlar. Kuvvetle muhtemel bu da. Aslında ikisini de kazanabileceklerine bu saatten sonra inanmıyorlar da işte maksat dostlar alışverişte görsün, çıkalım orada siyaseten iki laf edelim. Ondan sonra da şimdi meclisi terk etme olayı. Belediye meclisini terk ettiler. Belediye meclisi terk edilebilir mi? Hangi şartlar altında terk edilebilir? Bana göre terk edilemez. Neden? Çünkü orada Silivri halkının temsilcisi olarak bulunuyorsun. Sana oy verenlerin temsilcisi olarak bulunuyorsun. Orada sana oy veren insanlar senin de orada oy vermen için sana oy verdiler. Siyasi şov yapıp ondan sonra defteri kitabı toplayıp hadi kalkın arkadaşlar gidiyoruz falan filan, bu şovlar için sana oy vermediler. Belediye meclisini terk edemezsin kardeşim. Çıkarsın hayır oyunu verirsin. Çıkarsın konuşursun. İşte ne bileyim belediye başkanı mikrofonunu mu kapatıyor? Konuşturmuyor mu? Geçen dönemler hep öyleydi Volkan Yılmaz döneminde. Çat kapatıyordu mikrofonu. Konuşmuyorsun, ben izin vermiyorum diyordu. Mikrofonu mu kapatıyor? E, tamam kapatsın. İşte yüksek sesle konuşmaya çalışırsın. Konuşturmuyor mu? Hayır oyunu verirsin. Protesto edersin. Sonra bir basın toplantısı düzenlersin. Ya hepinizin sosyal medyası, Instagram'ı, şusu busu, Facebook'u var. Oradan bir paylaşım yaparsın. Kınarsın, protesto edersin. Belediye meclisini terk edemezsin. Belediye meclisini terk etmek mi istiyorsun? Aha istifa yolu orada. İstifa et. Sineyi millete dön. Belediye meclisinde kardeşim beni çalıştırmıyorlardı. Ben de size sizden aldığım oyu, sizden aldığım vazifeyi yerine getiremiyorum de. Aha kapı orada. İstifanı ver, çık git. Böyle şovlarla, ucuz şovlarla artık böyle bir siyasetin dönemi geçti. Böyle bir siyasetin devri geçti. Vatandaş da zaten bunları yemiyor. Çok yorum geldi. Bir yandan da önümde yorumlar akınca dikkatimi dağıtıyordur. Birazını okuyayım. Şeref Semercioğlu iyi yayınlar. Şeref Semercioğlu iyi yayınlar Kaan kardeşim demiş. Teşekkür ediyorum. Murat Yılmaz iyi yayınlar. Şeref abi Facebook'ta beğendiklerine Allah aşkına dikkat et. Adam C H P pişmanlıktır diye paylaşım yapmış. Sen altını Şeref Semercioğlu diye beğenmişsin. <laughs> Allah aşkına abi biliyorum. Ee, iyi niyetini biliyorum. Ee, seni çok seviyorum. C H P'liliğinden kimsenin şüphesi yok asla. Ben bir paylaşımlarına bir dikkat etme. Mesaj attım sana, ona bak. Ekran görüntüsü attım.
Çantaköy'den selam güzel insan demiş yine Şeref Semercioğlu. Erdal Akıncı ağzına sağlık, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Şeref Semercioğlu aynen katılıyorum, olması lazım, ağzına sağlık kardeşim, seviliyorsun diyor. Ben de seni çok seviyorum abi. Erdal Akıncı saçma sapan bir soru demiş. Oktay Yüksel, Özcan Işıklar dönemi ayrı değerlendirmeli. Söndürülen yedi tane belediyenin birleştirilmesi başlı başına bir projedir. Ee, ayrıca sadece ya e, Özcan Işıklar'a ben laf söyleyebilir miyim? Özcan Işıklar bir şey yapmadı mı dedim. Şimdi Oktay Yüksel niye kalkıp burada Özcan Işıklar savunuyorsun hele bana? E, ama Özcan Işıklar da kültür merkezi yapmadı. Projelerin içinde var mıydı? Vardı. İki dönemde de. Hatta e, üçüncü dönem aday olsaydı, e, yani şey kazansaydı üçüncü dönem projelerinde de vardı. Şimdi adamın iki dönem projelerinde var, yapmamış. Üçüncü dönem projelerinde var, kazanamamış. Kazansaydı e, yine projelerinde vardı. Yani bunu söylüyorum. Burada kötü bir şey yok. Ee, kalkıp da hani sanki Özcan Başkan'a gömüyormuş gibi bir atmosfer oluşturmaya gerek yok. Erdal Akıncı adı üstünde Kültür Merkezi. Ekrem Kamburoğlu abim iyi yayınlar Kaan demiş. Teşekkür ediyorum. Ee, Hikmet Altunlu Kaan iyi yayınlar diliyorum. Ee, kurum mu kaldı diyor. Ee, İkrem Er Yılmaz hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum diyor. Teşekkür ediyorum e, İkrem kardeşime. Oktay Yüksel bunlarla birlikte Eykom Gıda Bankası, Kariyer İstihdam, Yeni Doğan Vergi Dairesi'nden sonra gitmek için polis koruması gerekiyordu. Balıkçı barınakları, meydanlar. Ya e, Özcan Işıklar'ın e, faaliyetlerini konuşmuyoruz Oktay abi. Konu o değil. Konu Özcan Işıklar döneminde de dahil olmak üzere, öyle diyeyim, Özcan Işıklar dönemi dahil olmak üzere yirmi sene Silivri'ye kültür merkezi yapılmamış olması. Yani konu bu. Şimdi yapılmamış kültür merkezi Özcan Işıklar'a aradan on seneyi sıyıralım. Volkan Yılmaz'la Hüseyin Turan'a bir beş başta bir beş başta. E adama diyecekler aradaki onda sen niye yapmadın? Yani biraz mantık lazım. İkrem Er Yılmaz, bu merkeze engel olmak isteyenler aslında Silivri'nin geleceğine ve gençlerimize zarar veriyor. Silivri'nin kalkınmasını, gençlerimizin sosyal ve kültürel gelişimini kimse engelleyemez demiş. Doğru, altına imzamı atıyorum. Erdal Akıncı, Silivri artık C H P'den başka kimseye oy vermez Bora Başkan olduğu sürece. Kesinlikle böyle düşünüyorum. Oktay Yüksel, küllahlarını bıraksaydı bari en azından Bora Başkan'ın anlattıklarını dinleyen olurdu. Şeref Semercioğlu, Erdal kardeşim aynen katılıyorum güzel kardeşim, seviliyorsun diyor. Var mı başka yorum? Yok. Evet, e, diğer konumuza geçelim. Şimdi e, bugün bir paylaşım yaptım. Paylaşımdan sonra hemen e, Bora Başkan'la da görüştük. Konu ne? Özgür Özel bir e, memnuniyet anketi yaptırmış. E, işte bir yıla yaklaşırken C H P'li belediyelerin. C H P'li belediyelerin memnuniyet oranı bütün Türkiye genelinde yüzde elli sekiz çıkmış. Şimdi bunu aklınızda tutun, yüzde elli sekiz. İşte Özgür Özel şunu diyor. Tayyip Erdoğan da diyor buna inanmadı. Kendi de bir memnuniyet anketi yaptırdı. Onun da memnuniyet anketinde bu da üstüne bir sefer yüzde altmış bir çıktık. Yani daha üstüne çıktık. Şimdi şey bu, paylaşım bu. Şimdi bu verileri aklınızda tutun. Türkiye geneli elli sekiz, Özgür Özel'e göre, Tayyip Erdoğan'a göre, iddiaya göre, yani Tayyip Erdoğan'ın anketinde de altmış bir. C H P'li belediyelerin memnuniyet anketi. Silivri Belediyesi'nin dokuz aylık memnuniyet oranı kaçmış diye sorulur tabii ki bu durumda. Onun cevabını vereyim. Silivri Belediyesi'nin Bora Balcıoğlu'nun dokuz aylık memnuniyet anketi e, araştırması ki bu geçen hafta İstanbul C H P İl Başkanlığı'nda, Özgür Özel Başkanlığı'nda e, genel merkezden işte genel başkan yardımcılarının katılımıyla yapılan toplantıda bütün İstanbul'un bütün C H P'li belediye başkanlarına okunulan işte ilçe ilçe sayıyorlar. Silivri yüzde altmış sekiz. Şu an Bora Balcıoğlu'nun memnuniyet oranı yapılan anketlere göre yüzde altmış sekiz. dokuz aylık memnuniyet oranı. Başka bir şey söylemeye gerek var mı? Az önce ne demişti ee, Erdal Akıncı? Silivri artık C H P'den başka kimseye oy vermez Bora Başkan olduğu sürece. Halk da tam olarak bunu söylüyor. Halk da tam olarak bunu ifade ediyor. Bora Balcıoğlu'nun, tekrar ediyorum, memnuniyet anketi oranı yüzde altmış sekiz. Ee, bu konuda hafta içi daha detaylı, hatta yani ispatlarıyla, kanıtlarıyla tabii paylaşımlar yapacağız. Ee, bu böyle lafta kalmayacak. Ancak muazzam bir oran, muazzam bir rakam. Ben buradan Bora Başkan'ı tebrik ediyorum. Telefonda da gündüz e, konuştuğumuzda tebrik ettim. Sadece e, ben değil, bütün parti kademeleri, parti yöneticileri Bora Başkan'ı tebrik ediyorlar. Türkiye ortalamasının kat kat üstünde on puan, hatta on puandan da fazla, altmış sekiz elli, hemen hemen on puan üstünde bir başarı oranı, tebrik ediyorum kendisini. Evet. Ee, Oktay Yüksel, Bora Başkan'ın daha hizmetinin birinci yılı sanki on yıldır hizmetteymiş gibi eleştirilmesi Bora Başkan'ın yapacaklarını hayal bile edilemeyeceğini gösteriyor. Kesinlikle katılıyorum. Ee, Bora Başkan'ın zaten seçildiğinde bir sözü vardı. Ben Silivri Belediyesi'nin, e, Silivri tarihinin daha doğrusu gelmiş geçmiş en çalışkan belediye başkanı olacağım diye. Şu anda bile hani artıları eksileri koyduğumuzda Silivri Belediyesi'nin performansı ortada. Diğer belediye başkanlarına göre performansı ortada. Erdal Akıncı da biz de Bora Başkan'ı tebrik ediyoruz demiş. Evet. Yarın Silivrispor'un çok kritik bir maçı var. Balıkesir'le. Gidebilen eğer gidebiliyorsa sabah otobüsler kalkacak. Çok geç değil. Kulübün paylaştım. Kulübün telefon numarasından otobüse resminizi yazdırabilirsiniz. Gidemezseniz de kalben Silivrispor'un yanında olalım benim gibi. Pazartesi günü inşallah yarın yeneceğiz. Çünkü yenmek zorundayız. Ee, Şöyle bir bilgi vereyim. Eğer yarın yenilirsek Allah korusun puan farkı beşe çıkıyor lider Balıkesir'le ve o saatten sonra yani şampiyonluk hayal oluyor. Kaldı ki biz yarın yenilirsek ve bizim altımızda bizimle bir puan iki puan olan takımlar yenerse biz üçüncülüğe hatta dördüncülüğe düşme ihtimalimiz Allah korusun var. O yüzden yarın kazanmak zorundayız. Kazanamazsak şampiyonluğa veda ediyoruz. Öyle bir maç. Herkes lütfen kalben Silivrispor'un yanında olsun. Zaten hafta içi spor camiası, spor gündemi biraz karışacak. O yüzden en azından yarın bir galibiyetle biraz moralleri yükseltelim ki hafta içi iyice bitik yakalanmayalım çarşının pazarın karışmasına. Bu da böyle e, size çaktırmadan bir bilgi. Sinan Korkmaz, Bora Başkanımız candır demiş. Eyvallah. Efendim e, yarım saat demiştik. yirmi beş dakika oldu zaten. Hemen toparlayalım. Ne konuştuk? Değirmenköy Akman Kreşi durdu mu dedik. Hayır, durmadı. Bağışçıda bir problem var. Bağışçı siyasi ayak oyunlarıyla Değirmenköy Kreşi'nde söz verdiklerini tamamlamıyor. Kaba inşaatı yaptı, bıraktı. İnce işçiliğe geçmiyor. Kapıları takmıyor, pencereleri takmıyor. Dış izolasyonu, dış cepheyi yapmıyor. Bahanesi de e, klozetlerin, tuvaletlerin kanalizasyon bağlantısının yapılmamasıymış. Ne alakası varsa. E, ayak siyasi bildiğimiz bu işte e, C H P içindeki belli mevzulardan dolayı belli bir kanadın e, tarafında aklı sıra Bora Başkan'a şey yapıyor. Hani işte e, yapmam bak kreşi, yalancı çıkarsın. Bora Başkan da şunu dedi. Tekrar edeyim. Bağış ile ilgili bir problemimiz var. Sözleşmedeki eğer şartlarını yerine getirmezse biz Silivri Belediyesi olarak bu kreşi tamamlayacağız. Sözümüzün arkasındayız dedi. Kültür Merkezi olayını konuştuk. Kültür Merkezi olayında da e, İ B B'nin de burada bir kültür merkezi ihtiyacı olduğunu, Silivri Belediyesi'nin beş yüz milyondan fazla bir e, maliyetten Silivri Belediyesi'ni bu işlemi kurtaracağını, e, yapılan ayak oyunlarını, siyasi ayak oyunlarını konuştuk. Bunları geri sarıp izlersiniz. Meclis terk edilebilir mi? Evet, meclis terk edilebilir. Verirsin istifanı kardeşim. Ben mecliste konuşamıyorum. Ben mecliste sizin bana verdiğiniz görevi yerine getiremiyorum. Kapris yapıyorum. Ee, hemen oradan bir höt höt yiyince topluyorum defteri kitabı. Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar yapıyorum. Size iyi, hayırlı e, kararlar yapıyorum deyip istifa ederseniz meclisi terk edebilirsiniz. Sine-i millete dönmek böyle olur. Ee, seçenekleriniz arasında var. Sevgili A K P'li ve M H P'li arkadaşlar, değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ee, bu arada meclisi terk ettikleri için aslında olumlu bir şey oldu meclisi terk etmeleri. Meclisi terk ettikleri için hani Bora Başkan dedi ki yani oy birliğiyle çıkarsa İ B B meclisinde bizim elimiz kuvvetleniyor. Meclis oturumuna katılmamış sayıldıkları için karar oy birliğiyle alındı. Aslında faydalı bir şey oldu, istemeden faydalı bir şey yaptılar. Mehmet Keleş yalnız değildir diyor Oktay Yüksel. Aynı şekilde çarşamba günü zaten onu konuştuk. Mehmet Keleş'in o konuşmasında hiçbir şey yoktu.
Belki işte çetenin sayısını tutturamamıştır. beş değil üçtür, beş değil dörttür. Ee, Silivri'den bahsediyorum. Beşli çete zaten Türkiye genelinde malum. Mehmet Keleş'in konuşmasında zaten hiçbir şey yoktu. Yok özür dileyecek, yok geri adım atacak falan filan derken gördüler işte. Ee, nasıl geri adım atıldığını yaşayarak gördüler. Ve e, Bora Balcıoğlu'nun memnuniyet anketinden bahsettik. Yayını yeni açan arkadaşlar için tekrarlayayım. Bora Balcıoğlu C H P Genel Merkezi tarafından yaptırılan memnuniyet anketinde Silivri Belediyesi Bora Balcıoğlu dönemi yüzde altmış sekiz memnuniyet oranıyla İstanbul'un en yüksek ilçelerinden bir tanesi, belki de birincisi. Onları hafta içi paylaşacağım. Bora Başkan'ı tebrik ediyorum. Ee, Oktay Yüksel iktidar destek değiller, muhalefet hiç değiller. Allah yardımcıları olsun. Kesinlikle ne oldukları belli değil. Ne olduklarını kendileri de bilmiyorlar zaten. Az önce dediğim gibi yani işte e, belediyelerin farklı partiden olma ihtimalini falan, yazık zavallılarımın o kadar e, şeyleri, vizyonları, hedefleri <laughs> en son bu e, seçimlerden sonra öyle bir hale geldiler ki bir de işte anketleri anketleri de tabii görüyorlar. E, iki belediyeyi birden alacağız, ne fark eder? Yani siz verin, biz nasıl olsa hem büyükşehiri alacağız hem ilçe belediyesini alacağız, ikisi de bizden olacak diyemiyorlar. İki belediye farklı partilerden olursa diyebiliyorlar. Yani yazık, siyasi vizyonsuzluk. Üzülüyorum arkadaşların haline. Ee, ama yapacak da bir şey yok. Ağlasınlar, ağlayarak günlüklerine yazsınlar. Efendim, izleyen herkese, yorum yapan herkese, selam gönderen herkese teşekkür ediyorum. Kısa bir canlı sohbet yapalım dedik. Ee, Fatih Çepni belediye meclis üyemiz son anda yetişti. İyi yayınlar, iyi akşamlar herkese diyor. Ee, Sayın Fatih Çepni, sar geri izle bir daha. Sen sonda yetiştin. Efendim, hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın Silivrispor'un galibiyetiyle sevineceğiz. Pazartesi günü Engin Akın'la spor programında. Engin Akın burada olacak. Geliyor yarın. Yanımda olacak. Canlı program yapacağız. Hatta bir çarşamba günü bir program daha yapacağız. Büyük ihtimalle onu da yine burada canlı yapacağız. Pazartesi günü görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.